Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Kuzey?
Bugün kinetik kumlar.
Evet, onlarla mı oynayacaksın?
Evet.
Bakalım kinetik kumlarına nasılmış onlar, bir göster bakalım bize.
Yeşil ve kırmızı.
Vay, dök bakalım, dök bakalım kumlarını. Arkadaşlar bakın, Kuzey'in böyle kinetik kumları var. Şuraya bakın. Arkadaşlar şunlara bakın. Kuzey çok güzeller. Şunların renklerine bakın.
Kırmızı ve yeşil.
Evet. Ama öyle yapmasana, baksana bunlara bakın arkadaşlar. Yumuşacık kinetik kumlar, şuraya bakın.
Nasıl böyle çıkıyor?
Çok harika. Bunlara dokununca bile çok güzel bunlar arkadaşlar, bakın.
Anne böyle
Çok güzelmişler Kuzey.
Anne çok iyi.
Evet, çok iyi. Sen şimdi ne yapacaksın acaba bunlarla?
Anne bunu benim kovalarım.
Evet, onlar senin kinetik kumlarının kovaları. Evet, şekil mi çıkartacaksın kinetik kumlarla?
Evet.
Hadi yap bakalım, bize bir şekil göster bakalım arkadaşlarına nasıl şekil çıkartacaksın sen o kinetik kumunla. Hamur gibi oynamasana oğlum. İçine koy bence şeklin. O zaten kinetik kum ya, hemen şeklini alır. <laughs> Benim oğlum hamur gibi oynuyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya, yaptığı şekle bakın. Yaptığı şekle bakın.
Yengeç. Yengeç.
Yengeç yapmış benim oğlum. Aferin sana. Arkadaşlar biz yengeç yaptık. Şuraya bakın yahu. Ne kadar güzel şekil alıyorlar. Ben ne yapsam? Bu ne ki acaba?
Kova.
Şöyle. Tamam, yeşil kovaya koyalım bakalım kinetik kumlarımızı.
Ay.
Ne oluyor? Ne olacakmış bu böyle? Aa, altından dökülüyor. Bu ne? Bu da ne? Bu ne? Bu nasıl bir kova yahu? Bu nasıl bir şeymiş böyle?
Al. Oldu.
Vay canına, çok güzel oldu.
Ay ben şuraları kırık.
Aferin sana.
Ama bak burası kırık, şurası da kırık.
Evet, altı, hani onun altında delikleri vardı ya, ondan herhalde. Bir tane de uçak yapalım mı?
Anne ben yaptım ben.
Uçak. Uçak yapalım. Bakın arkadaşlar bizim uçağımıza. Harika uçağımız var bizim, bakın. Kuzey yapıyor. Bakın arkadaşlar, bakın uçağımıza bakın. Kuzey nasıl bir uçak yaptı. Şuraya bakın.
Kırmızı kırmızı.
Süper. Bravo Kuzey sana. Bravo sana. Ben ne yapsam acaba? Bunlardan yıldız yapacağım.
Anne.
Ben yıldız yapacağım.
Anne yeşilden mi yoksa kırmızıdan mı?
Ben yeşilden yapayım, sen kırmızıdan yap. Sen ne yapacaksın?
Ben şunu yaptım. Bak.
Ne yapacaksın?
Şu.
O neymiş? O neymiş? Göster bakalım şeklini. Ev mi o, ne o?
Şoto.
Şato. Arkadaşlar Kuzey'de şato yapacak. Şimdi kinetik kumumuz böyle dursun. Şimdi yıldıza bastırıyorum.
Ve kaldırdım bakın. Benim yıldızıma bakın arkadaşlar. Benim yıldızıma bakın. Çok güzel. Senin şaton nerede Kuzey?
Anne kafası yok ama.
Hemen gelelim bakalım Kuzey'in şatosuna bakın.
Anne kafam kırık.
Harika bir şato.
Ama senin anne kırılmış ama kafası.
Olsun, çok güzel olmuş yine de. Arkadaşlar bizim böyle yumuşacık kinetik kumlarımız var. Biz bunlarla şekiller yapıyoruz. Kuzey de bunlarla şekiller yapıyor. Şuraya bakın. Çok güzel. Başka ne yapsam acaba? Ben gemi yapacağım.
Ben şunu.
Bakın gemi, kırmızı bir gemi.
Ben motor.
Sen ne yapacaksın?
Motor.
Motor göster bakalım. Çevir. Diğer tarafını çevir anneciğim. Aa, bakın arkadaşlar Kuzey'de motor yapacakmış kendine. Ben hemen buraya getirdim gemimi ve kinetik kumumun üstüne bıraktım. Şimdi kaldırıyorum bakın. Benim gemime bakın arkadaşlar. Çok çok gidiyor benim gemim. Seninkine bakalım motoruna. Hadi bakalım Kuzey de yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bravo! Kuzey de yaptı. Kumlarımızda biz acaba neler yapsak, böyle böyle yoğursak mı bunları?
Yine oynayacağım ben.
Böyle böyle mi yapsak, biz nasıl yapsak acaba? Biz kinetik kumlarımızla, ben bu sefer bundan yapacağım. Bu neymiş? Balık. Balık yapacağım ben. Hemen buradan balığımı koyuyorum.
Anne benim motor kullandı ama.
Ve ben balığımı yapıyorum. İşte hoppa.
Ben de gemi.
Çok güzel bir balık.
Ben de gemi.
Kuzey de tekrar benim gibi gemi yapıyor arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Kuzey de yaptı. Bravo. Arkadaşlar biz kinetik kumlarımızla oynamaya devam ediyoruz.
Anne bunları benim şekilleri.
Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.